Neye takıldın sen Ömer?
Yok bir şeyim, hadi sen uyu.
Sabaha kadar birlikte dikilir dururuz burada.
Hande, ne yapacak İspanya'da?
Kız aşık olmuş Ömer, evleniyorum diyor. Bundan daha doğal bir şey olabilir mi?
Canım, ben evlenmesine bir şey demiyorum. Yani burada kalamazlar mıydı?
Heh, dizinin dibinde yani.
Evet, aynen öyle.
Bak sana bir şey sorayım mı? Eğer Hande'yi tanımasaydın, onun kızın olduğunu bilmeseydin, İspanya'ya gitmesi bir şey değiştirir miydi?
Evet ama tanıyorum Behiye, biliyorum ki o benim kızım.
Bak ne güzel söyledin. Kızını tanıyorsun. Bir kızın olduğunu biliyorsun. Dünyanın neresine giderse gitsin, seni çok seven bir kızın. Niye bununla yetinmeye çalışmıyorsun?
Her zamanki gibi haklısınız Behiye Sultan, ne diyebilirim ki?
Kızının mutluluğunu dileyebilirsin mesela.
Evet, evet. İspanya'daki temsilciliğe telefon edip onların sürekli olarak kontrolüm altında olmalarını sağlayabilirim. En ufak bir terslikte de hemen...
Ay ay Ömer Arhan, sen hiç değişmeyecek misin?
Maalesef karıcığım. Bu yaştan sonra çok zor. <laughs>